A101 4 Temmuz son gün aldın aldın. Toshiba 55 inç Ultra HD Android TV 13.999 lira. JVC 70 inç 4K Ultra HD Smart TV 24.999 lira. Philips 55 inç UHD Smart LED TV 18.999 lira. Toshiba 43 inç UHD Android LED TV 9.999 lira. Hi-Level 32 inç Webos HD TV 4799 lira. Kiwi standlı şarjlı su pompası siyah 249 lira. Piranha katlanabilir USB şarjlı masaüstü soğutucu mini fan 249 lira. Piranha kablosuz çocuk kulaklık 279 lira. Kiwi endüstriyel fan 1299 lira. Regal mini buzdolabı 4799 lira. Sek No Frost buzdolabı 14.999 lira. Sek 4 programlı bulaşık makinesi 7599 lira. Sek 9 kilo 1000 devir çamaşır makinesi 8999 lira. Pınar tereyağı 700 gram 332 lira 50 kuruş. Pastavilla makarna çeşitleri 500 gram 19 lira 50 kuruş. Tukaş ketçap artı mayonez set 49 lira 90 kuruş. Yudum ayçiçek yağı 1 litre 82 lira 95 kuruş. Kellogg's Special K bitter çikolata 400 gram 49 lira 50 kuruş. Torku %3,3 yağlı süt 1 litre 29 lira 50 kuruş. Torku Miniki kakaolu süt 48 lira. Nestle Keyif paketi baton çikolata 74 lira 90 kuruş. Haribo yumuşak şeker keyif paketi 340 gram 49 lira 90 kuruş. Tadı bu kakaolu fındık ezmesi 330 gram 99 lira 90 kuruş. İndirimleri kaçırmamak için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İyi alışverişler.